Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle yepyeni Brawl Stars'ta karşınızdayım arkadaşlar. Bugün rozet paketinden ne çıkarsa o, o karakterle oynayacağız. Hangi e, pin çıkarsa o karakterlerle. Zaten hesabım neredeyse max oluyor arkadaşlar. Bir tane güç puanı kaldı. O, onu da bu videoda maxlayacağız inşallah. Ee, işte büyük kutu için, mega kutu için sakladım. Neyse. Açıyorum hazırsanız. İlk öyle başladı değil mi? Açıyorum, açıyorum ve attım. Şimdi Frank, Carl ve Max çıktı arkadaşlar. Tamam. E, ilk önce gelelim şuradan. E, Frank tamam şuradan. Frank alalım. Yıldız gücü falan doğru. Ben de savaş topuna gider ya. Evet arkadaşlar, şu an maça e, giriş yaptık. Azıcık kastı da. E, tamam şunu vur. Şuraya da vur. Şunu da vur. Tamam, şuraya da vur. Tamam, şurayı da bir kır. Kafayla güzel dondurdum. Sen de at ve trick shot gol. Tamam arkadaşlar, ee, kolaydı. İlk gol attık zaten. Azıcık kasıyor internet. Ee, gel. Şuraya atamadık. Şuraya gel, tam ikisi birden G G. Bitti, bitti ya, bitti. Kolay, easy. Oha oha, at at at, attım. At. Ee, şunu at. Bitti mi? Bitti. Evet, Frank'la kolaydı. Diğeri hangisiydi? Max miydi? Carl'dı sanırım değil mi? Ha tamam, Carl'dı, Carl. Şuradan çıkalım. dokuz yüz de jeton katlayıcım var. Ee, don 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 don. Evet, e, sonra e, dur lan, bu değil. Tamam. Ah be, emotion kullanamadım. Neyse neyse. Ee, şurada Carl gelelim. Tamam, sonunda gelebildim. Emojisi de var mı? Şunu bir ayarlayalım. Şunu şöyle şuraya koyalım. Şunu şuraya, bir dakika. Tamam oldu oldu. Tamam oldu. Şunlar da tam tam. Şunlar da iyi. Oldu oldu. Tamam, şimdi bakalım. Aga, her yere dokundum iki saniyede. Ee, nerede gider? Elmas kapmacada gider. Çok iyi gider. Evet arkadaşlar, şu an maça başladık. Yanımızda bir Pam ve Shelly var. Ee, şuradan şuraya vur, tamam. Shelly de G G olsun. Tamam, şunları da at. Şu, şunu da vur. Oha be, ne kastın. Nasıl aldım? Ee, tamam tamam.
Ee, şu Mortis alalım. Aldık onda. Şimdi atacağız atacağız. Bir dakika. Sakin sakin. O ne kastın böyle? Ee, şuradan bir ulti at, atasım geliyor değil mi? Attım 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 attım. İkisini birden mi? Al, alırsınız, siz alırsınız. Onu da aldınız. Aldınız onu da. Aferin al. Canlarını ben düşürdüm, siz aldınız. Zaten öyle bir görevim yok. Alın alın, siz alın. Ee, yine mi ya? Tamam. Bir şekilde yapıyoruz ama. Tamam, Mortis'i zaten görmüştüm buraya geldiğini ve başladı. Geri sayım. Tamam, sen şuradan gel. Sen şuradan. Tamam, bir dakika bir dakika. Mortis, Mortis kestik. Mortis beni geçti. Aga be, kazandığımız yerde kaybettik. Tam şu emojinin sırası. Ka tamam tamam, onu, al, onu aldık. Aldık onu. Mortis kestim. Mortis sinirlendirdi beni. Tamam, doğru anı bekliyordum ve e, tamam. Mortingen, Streisand. G G part. Aha, şuraya takıldım. Şeyde kendini feda etti boş yere. Sıkıntı yok. Şu ulti attım ve G G mi olduk? G G. Tamam. Tamam, kazandık kazandık. <laughs> Yine şu emojiden atayım da boşuna mı çıkardık o kadar emojiyi? Tamam, çıkalım şimdi de. Evet. Evet arkadaşlar, şu an e, Max'in Ender çıkmış. Ha. Tamam, şuraya koyduk. Seçelim bir. Şu soygunda gider. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Bir ha, oğlum kalbim. Tamam. <laughs> Kalbim ne alakası? Tamam, şu şu al şu al. Tamam, vur vur kasaya vur. Az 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 az. Vur şuraya vur şuraya vur. Gelmeden vur vur vur. Vur ağzına vur. Vur vur vur. Me- kim mesaj atıyor? Tamam, vur vur vur. Tamam, vur vur vur. Biraz daha vur. Vurdum. Tamam, ben de vuracağım. Oha be, Colt ne vurmuş? Oha Colt, sen ne yaptın birader? Ayıp değil mi be? Oha be, kaybettik. Colt tek başına biz, bizim üçümüzün vurduğunun daha fazla vurdu. Tam tekrar oynayalım bir. Çünkü şey yani e, ne kazanmalıyız sonuçta. Yani mutlaka emoji bir yerde kullanmalıyız.
Ya mesela Carl'da kaybedip sinirlenseydim olurdu. Ama burada kazanmadık ki neden şey emoji kullanayım? Tamam, biz kazanırsak kullanacağım. Ee, şuradan gel. Şuraya şuraya vur. Vur, vur ağzına ağzına. Yine mi kaybedeceğiz? Yine kaybedeceğiz gibi bir his var içimde de. Tara sen şuraya gelirsen sana bir ulti basacağım da. Tamam. Teşekkür ederim. Sana iyilik olsun diye yaptım ha. Ee, şunu vur şuraya, tamam. Vur vur vur. Sen vur vur. Biraz daha vur. Tamam, kırk sekiz. Bize kim vuruyor? Bize kim vuruyor? Bize Nani vurdu. Aga be, şu ne oyunmuş be. Tamam tamam tamam. Oo ne kasıyorsun be. Tamam. Ah, aga be, bizim yüzde birle bir bir şey değil. Tamam tamam. Tamam hani sen şunu bir kafanı El Primo sen de bir çekil. Ee, tamam kasaya vurdum. Şuradan bir dakika. Oha. Tamam, belki şuradan çıkıp da savaş topu denesek olur mu acaba? Tamam, den bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Ya da ödül avı deneyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Tik oynamıyor şu an. Tam oynayacak muhtemelen. Bir şu yıldızı alalım da. Evet, biraz proluk konuşturalım. O az kas, az kas yavrum, ne olur ya. E, bu son defa kastık umarım, yani gelecek defa tam çözmeye çalışacağım. Ee, şöyle tamam girdim. Tamam, şuraya da gel. Tamam. Aga be. Lan neden vuruyorsun bana? Deli diyorlarmış bana. Desinler değişemem. Tamam tamam, bir dakika. Bir dakika. Ee, ne olur sakin. Az sakin. Tamam. Ee, şunu Arkadaşlar az önce gördüğünüz nasıl kastı. Ben de kasma yüzünden öldüm. Ee, konuşamadım da. O yüzden şimdi montajda muhtemelen ses keserim. Şuralara, şuralara kes. Şunu da, şunu da kes. Ee, keşke kesmeseydim ya. Tick'in ultisi boşa gitti. Ya da boşa gitmedi ya. İyi bir şey için gitti sonuçta. Ee, muhtemelen kazandık. Evet. Şu çok kasıyor ya. At, şu, at, at, at. At onu at. Tamam zaten kaz- kazandık zaten değil mi? Alırız biz birini. Aldım. Ben ben şu, şu sekiz biti bana verin. Aldım. Tamam. otuz dokuz otuz bir kazandık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi bir çıkışımızı yapalım. Sonuçta kazandık yani. Bitmiştir bu iş. Çıkın anam. Çıkın çıkın gelin. Şuradan şu mega kutuyu atalım bir. İçinden bir ve yüz seksen yedi tane tarayla hesap max arkadaşlar. Dur e, bak şuradan göstereyim. Alternatif ödül almak ister misin? Yani yeterli güç puanı yok arkadaşlar. Tamam, ee, şu, başka bir şey kalmadı arkadaşlarım. Şimdi sizinle bir karakteri maxlayalım. Ne yapalım? Bir yapalım ya. Gelecek bölümde bir seviye daha e, yükseltirim bir. Bir de dokuz olur. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün benden bu kadar. İyi günler.